Teyze nasılsın, iyi misin?
İyiyim, Allah'a şükürler olsun. Bugünümüze de şükür.
Teyze ekmek e, bir tane eksik kaldı.
Ha.
Dört tane bulabildik fırında.
Olsun. Kaç, kaç lira vereceğim?
Dört lira abla.
Dört lira.
Hı hı.
Ben size bir şey sorayım. Ben iki tane küçük altın vermek istiyorum.
Kime?
Ya işte yardım ediyorlar ya şey.
Tamam.
Ben işte o şey yapıyorum ki hani bir yardım olsun devletime, yardım olsun.
Tabii tabii. Çok çok teşekkür ederiz.
Askerimize, polisimize Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Hayırlı.
yüz elli beşi arayın, onlar da yardımcı olur.
Kimi?
Polis.
Polis mi?
Aynen. Onlar da tutanak haline gider yatırır, size makbuzunu getirir.
Ha, tamam.
Tamam teyze. Hadi hayırlı günler.
Sağ olun.
Osmangazi Belediye'miz tüm ekipleriyle sahada vatandaşın hizmetinde. Vatandaşlarımızda büyük bir sahiplenme, kendini, şehrini, vatanını, milletini, devletini, bayrağını. Bir teyzemiz biriktirmiş olduğu, kendisi için en zor zaman için biriktirmiş olduğu altınlarını Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu Biz Bize Yeteriz kampanyası kapsamında bu bağışı buraya yapmak istiyor. İşte bu Türk milletinin en zor zamanda nasıl kendine sahip çıktığının en güzel örneği. Allah razı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah ülkemize, milletimize dirlik, güç, kuvvet versin inşallah.